Bitlo kripto para platformu sunar.
Bu hafta önemli bir hafta, bilanço haftası ve Amerikan seçimlerine artık iki elin parmağını geçmeyecek kadar az bir süre kaldı. Şimdi neler oluyor, neler bitiyor, bunların hepsini konuşma vakti geldi. Birincisi emtia fiyatlarında rekorlar kırıldı. Gümüş 34 doları gördü. Altın 2732 dolara kadar çıktı. Ufak bir düzeltme yapabilirler. Orta Doğu'daki kritik süreç ve savaşın nereye gideceği önemli. Diğer taraftan Amerikan tarafında borsalar yapılan araştırmalara göre katılımcılar %45 ile bu hafta açıklanacak olan bilançoların yatırımlarını etkileyeceğini söylüyorlar. Fed'in kararını %16, seçimlerinde %17 oranında etkileyeceğini düşünüyorlar. O nedenle enflasyon ve istihdam konusu da gündemimizde olacak. Tüm bu haberlerden geri kalmak istemiyorsanız Beste Uyanık'la Global Piyasalar diye bir Telegram kanalım var. Orada an be an her türlü bilgiyi alabiliyorsunuz. S&P 500 5800 seviyelere geldi ve rekor tazeledi. Dediğim gibi özellikle çarşamba gecesi piyasalar, bizim piyasalarımız kapandıktan sonra gelecek olan Tesla bilançosu çok önemli. Çünkü geçtiğimiz hafta Tesla kritik bir şekilde bütün bitcoinlerini farklı bir adrese transfer etti. Geçtiğimiz hafta Ripple stabil coin'ini açıkladı. Ve ilginç bir şekilde Ripple, Elon Musk, Doge'un yaratıcısı Elon Musk, Trump'ı çok sert bir şekilde desteklerken Ripple 1 milyon dolarlık seçim bağışını Kamala Harris'e yaptı. Diğer taraftan önemli TRX'in ve pek çok borsanın da isimlerinin büyük bir yönetici kademeleri hapiste olmasına rağmen kripto ticaretine devam ettiklerini gördük. SEC cumartesi gecesi Bitcoin ETF'lerinde önemli spot Bitcoin ETF'lerinde önemli birkaç tane kuruluşun daha ETF'lerini onaylayarak bize artık tamamen bu ETF konusunun geçerli olduğunu gösterdi. Son 4-5 gündür 2.3 milyar dolarlık Bitcoin ETF'lerine giriş oldu. Bu da zengin girişi anlamına geliyor ve Bitcoin'i kısa sürede 69 bin dolara taşıdı. Elon Musk Trump'ın yatırımlarında ve Trump'a oy verenleri her gün, her oy verene değil ama 1 milyon dolarlık destek vereceğini söyledi. İki kişiye 1 milyon dolarlık çeklerini takdim ettiler bile. Peki içeride neler oluyor? İçeride biz 750 TL'yi konuştuk. Savunma Sanayi Destek Fonu'nu. O ortadan kalktı ama şimdi 1 milyon TL'nin üzerinde kredi kartı limiti olanlardan 10.000 TL alınması konuşuluyor.
Savunma sanayi tarafı var. Enflasyon beklentilerin altında düştüğü için faiz indirimlerinde Merkez Bankası 7 kere sabit tutmaya devam etti. Büyük ihtimalle Ocak ayına kadar sabit kalınacak. Avrupa tarafından 2 kere faiz indirimi geldiği için dolar yükseliyor. Çünkü hem seçimlere hem Fed'e doğru gidiyoruz. Euro tarafında faiz indirimleri geldiği için euro düşüyor. Bu da Euro dolar paritesini aşağıya doğru çekiyor. Bizim borsamızda sıkıntılar var. Borsamıza girişte sıkıntılar var ve borsamız 8600 seviyelere kadar geri çekildi. 7900 seviyeleri görürsek de hiç şaşırmayalım. Şirketler yavaş yavaş geri alım yapıyorlar. Bunu büyük şirketler, Türk Hava Yolları bunlardan bir tanesi. Geri alımlar ne zaman yapılır? Artık piyasa düşecek. Bari bizim değerimiz bu kadar düşmesin diye şirketler kendi hisselerine yatırım yapmaya başladıklarında geri alım yapıyorlar demek olur. Türk Hava Yolları, havacılık sektörleri şimdi dönemselden çıktık artık. Turizm bitti. Artık hareketlilik bitti. O yüzden Türk Hava Yolları'nda geriye doğru iniş olabilir. Şu anda özellikle altın tarafında düzeltme var dedik ve bitcoin tarafında. 69 bin dolar tarafına kolaylıkla taşındı dedik ama 66.200'de boşluklar var ve 66.200'e doğru bir düzeltme gelebilir. Solana 171 dolara kadar çıktı, orada duramadı. Aynı şey Doge için 15 senti işaret ediyor ama meme coinler çok fazla hareketli şu anda. Özellikle Solana tarafında Mew, MEW yani artık cat coinler önümüze çıkacak dediğimde onu pek çok borsanın listelemesiyle en büyük hype'ı o almış durumda. Lütfen yatırım yaptığınız borsalarda işlem hacimlerine bakarak önünüzü görmeye çalışın. İşlem hacmi arttı demek insanlar orada demek. İnsanlar orada demek fiyat hareketliliğini getirecek demek. O nedenle şimdi verisel olarak gene yayında olacağız ama çarşamba günü 5 kitabı takip edeceğiz. Tesla'nın bilanço raporunu takip edeceğiz. 750 TL'nin üzerine bir de bu arada içeride aynı zamanda 750 TL kaldırıldı ama herkes 99 bin liraya çok ciddi bir indirim olmuş limitlerde. Bankalarına SMS'le limitlerimi arttırmak istiyorum diyenlerde sıkıntılar olmuş. Red cevapları almaya başladılar. Borsamız çok kötü. Gram altında 3000 TL'ye çıkıldı. Şimdi şöyle bir durum var. Bundan 500 lira olduğunda, altın 500 lira olduğunda o dönem 2021'de çok ciddi bir rekordu. O zaman ons 1830 dolardı. Dolar 8,32 idi. Yani insanlar her ne kadar o zamandan bu zamana kadar dolar tuttuğunuzda çok artmadı denilse de altın şu anda 6x artmış durumda, dolar 7x artmış durumda. Aynı zamanda her şeyin dolara göre fiyatlandığını unutmamak gerekiyor. Konut ilanlarında kira artış hızının durduğunu söylüyor gayrimenkul tarafı. Çünkü gerek amorti etmesi, gerek kiraların astronomik şekilde artması satış tarafında sıkıntıyı gösteriyor. Her ne kadar geçtiğimiz ay gayrimenkul satışı rekor kırdı diye haberler görmüş olsak da baktığınız zaman ikinci el konutların el değiştirdiğini görüyoruz. Yeni konutlarda alım satımda çok ciddi sıkıntılar var. Otomobil tarafında eğer otomobilinizi 200 bin lira alta koyarsanız çok rahatlıkla satabiliyorsunuz. Doğrulanan ilanlarda sıkıntılar yine bütün Türkiye'de devam ediyor.
Diğer taraftan sağlık tarafındaki skandalla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bana göre bebekler uyurken susulur, ölürken değil. O nedenle hiçbir şekilde yapılacak bir şey yok. Fahrettin Koca'nın bundan 1,5 sene önce bunu rapor etmiş olması şu andaki Sağlık Bakanı'nı da gölgeye düşürüyor gibi gözüküyor. Bu ama devlet nezdinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği bir karar. Diğer taraftan özellikle Vural Çelik'le ilgili, Avrupa Yakası'nın benim çok izlediğim Vural Çelik, Kubilay Peynircioğlu karakterinin ölümüyle ilgili Gülse Birsel'in belli açıklamaları vardı. Şimdi artık bunlar magazinsel ekonomiyle ilgili ne alaka diyorsunuz ama insanların birbirlerine karşı ne kadar gaddar olabileceklerini, insanların birbirlerinin ölümüne dahi saygı duyamayacağını, aslında bizim televizyonda gördüğümüz insanların çok daha farklı olduğunu gösteren olaylar yaşıyoruz. Bu arada her gün kalkıyoruz, bir çocuk istismarı haberini görüyoruz, bir de rezil Dilan Polatlar'dan haberler görüyoruz. 7 milyon kişi takip ediyor. Böyle bir şey olamaz. En son halka açık umumi bir yerde dans ederken iki kız kardeş öpüşmüşler. Muhteşem. Bir de bunu normal demişler. Gözaltına alınmışlar. Bir diğer önemli konu da Fethullah Gülen. Ateşi bol olsun diye spikerler çıktılar şimdi peş peşe açıklamalar yapmaya başladılar. Türkiye'yi hem demokratik anlamda hem kutuplaştırma anlamında birbirine sokan bir isim. Beter olsun. Zamanında koruyan insanlar da neler yaptığını görsünler. Vatanına hainlik eden işte Pensilvanya'da veya istiyorsanız Monaco'nun en güzel sarayında olsun. Vatan hainiyseniz vatanınızı ancak dışarıdan izleyerek ve ancak onu içeriden karıştırmaya çalışarak bir şeyler yapabilirsiniz. O nedenle en son fotoğrafları falan servis ediliyor. Hak ettiğini buldu ve bence gerçekten Türkiye'ye çok büyük zararlar verdi. Gerek kurumlara sızarak, gerek ona peşkeş çekilerek, gerekse de Amerika'nın köpeği olarak. O nedenle burada çok ciddi sıkıntılar var ve bu kadroların elenmesi, bu kadroların Türkiye'ye faydalı hale gelmesi çok uzun zaman alacak. O nedenle bu hafta daha çok paraya odaklanmamız daha mantıklı. Çünkü sosyolojik anlamdan Türkiye sapır sapır dökülüyor ve çok kötü durumda. O nedenle paramızı nasıl enflasyon karşısında eritmeyiz? Paramızı nasıl her şeye karşı koruruz? Çünkü Türkiye'de olay şuna gelmiş durumda. Eğer maddi olarak gücün yoksa manevi olarak zaten insan yerine konmayacaksın. Yeni doğan bebekler kötü kaderlerle doğuyorlar. Çocuklara yaşam hakkı verilmiyor. Bir köyde onlarca 20 tane çocuk bir anda ölüyor ama kimse sesini çıkarmıyor. Çünkü erkek evlatlarını korumaya çalışıyorlar. Kızlar ya hizmetçi olmaya ya evlendirilmeye gidiyorlar. 1 milyon tanesi okul çağında kopartılıyor. Yaşayabilenler, kaliteli yaşayabilenler de bir çocuğa veya bir dedeye genç evlat olarak değil, genç gelin olarak veriliyor. O nedenle Türkiye tarafında sosyolojik olarak bu kadar kötü müydük bilmiyorum ama Gerçekten sıkıntılı bir dönemdeyiz. O nedenle kendimizi, gemimizi kurtaran kaptan diyerek önümüze bakmalıyız. Ben her zaman bunun örneğini veriyorum. Finansal okuryazarlık ayrı, finansal yatırımları bilmek ayrı. Ama Türkiye'de artık yatırım dışında çok farklı alanları araştırmanız ve uyanık olmanız gereken zamanlardayız. O nedenle bir de son bir şey de NASA'dan bir uyarı var. NASA'dan uyarı bir güneş fırtınasına doğru yaklaştığımız ve çok büyük çapta internet kesintilerinin olabileceği anlamında. O nedenle dijital bankacılık, efendim 7000 TL'ye kadar kredi kartı gibi şeylere inanmak yerine mutlaka kasanızda fiziki olarak altın ve fiziki olarak dolar ve TL tutmanızı daha mantıklı görerek, bir yatırım tavsiyesi değildir, bu bir uyarıdır. Ne kadar uyanık olursanız Türkiye'de o kadar ayakta kalabilirsiniz. Ayakta olmayana pek fazla can hakkı da verilmiyor zaten diyerek noktalıyım. Görüşmek üzere, yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın.
Bitlo kripto para platformu sundu.